Herkese merhaba. Kaderli Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı pasta yapacağız. Malzeme listemi şu anda ekranda görüyorsunuz. Aynı listeye aşağıda açıklamalar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Tarifimize ilk olarak pastamızın pandispanyasını yaparak başlıyoruz. dört adet yumurtayla bir su bardağı şekeri köpürene kadar çırpıyoruz. bir su bardağı toz şekeri ekliyoruz ve beyazlayana kadar çırpıyoruz. bir su bardağı un, yarım paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kakao ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Evet, şimdi kek hamurumu orta boy yağlanmış borcama alıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına veriyorum. Pandispanyam yirmi yirmi beş dakika içinde pişecek. Biz o sırada kremamızı hazırlayacağız. Kremam için dört su bardağı sütü tencereye alıyorum. Ben burada ayarlamıştım. üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı şeker ve iki yemek kaşığı kakaoyu alıyorum. Biraz çırpıp ocağa alacağım. Evet, kremam oldu. Şimdi bir yemek kaşığından biraz fazla tereyağı ekleyeceğim. Şöyle. Tercihe göre de bitter çikolata. seksen gram kadar kullanabilirsiniz. Ben biraz az kullandım. Evet, birazcık daha karıştıracağım. Kıvamını görüyorsunuz. Altını kapatıyorum. Kekim hazır. Evet, şimdi kekimi ters çevireceğim. Biraz soğusun. Sonra kekimi ikiye keseceğim. Evet. Şimdi sıcaklığı geçsin diye birkaç dakika bekleyeceğim. Evet, kekim biraz soğudu. Şimdi ara katını sütle ıslatacağım. Bir su bardağı süt kullanacağım. Yarısını arası için, yarısını üstü için kullanacağım. Evet, kekimin ara kısmını yarım su bardağı sütle ıslattım ve kremamı ekliyorum. Kremamın da birazı arasına, biraz da üstüne olacak.
Kekimin üstüne alıyorum. Şimdi üstünü ıslatacağım. Bu aşamada biraz e, tepsinize akabilir süt. Kalan kremamı da en üstüne döküyorum. Evet, pastamız hazır. Pastamız beş dakika dinlendikten sonra süsleme aşamasına geçeceğim. Evet, pastamız biraz soğudu. Şimdi süslemesini yapabiliriz. Tercihe göre ben bu şekilde süsleyeceğim. Meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Çikolatalı pastamız servise hazır. Tariflerin devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca düşüncelerinizi bize yorum olarak yazabilir, Instagram ve Facebook hesaplarımızdan da bizimle paylaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Afiyet olsun.